Sıcaklığın tepkime hızına etkisi.
Sıcaklık tepkime hızına nasıl etki ediyor?
Sıcaklık artarsa tepkime de hızlanır böyle çabuk.
Evet, biz de hareketlenmeyiz biz.
Tanecikler koşturur çünkü.
Aynen öyle hareketleniriz.
Evet.
Yani burada o zaman reaksiyona giren tanecikler daha fazla çarpışırlar.
Hı hı.
Etkin çarpışma sayısı, yani ürüne dönüşebilen çarpışma sayısı arttığı için reaksiyon hızı da ne olacaktır? Artacaktır.
Hı hı.
Sıcaklık eşik enerjisini değiştirmez. Yani o barajımız vardı ya, aşmamız gereken engel.
Hı hı.
Onu değiştirmiyor.
Sadece çabuk kısa sürede olmasını sağlıyor.
Sıcaklık aynen öyle. Daha hızlı orayı atlamamız daha kolay olur. Hani maça futbolcular önce ısınıyorlar ya.
Ha. Yani şöyle olacağına şöyle oluyor.
Hı hı.
Kısa sürede oraya ulaşmış.
Aynen öyle. Mükemmelsiniz. Sıcaklık artışı ile birlikte K sabiti artıyor. Doğru orantılıdır. K neye bağlıydı?
Tamam.
T, S, K'ya bağlıydı.
Hı hı.
Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör. Sıcaklık artışı tepkime türüne bağlı değildir. Yani endotermik veya egzotermik olması fark etmez.
Her türlü oluyor.
Her durumda artış sağlar.
Peki.
Şimdi burada bizim grafiklerimiz karşımıza çıkacak. Burada tanecik sayısı diyebilir, tanecik yüzdesi diyebilir. Yüzdesi biraz daha doğru bir ifade aslında. Onu ben hemen düzelteyim. Tanecik yüzdesi, sıcaklık veya kinetik enerji grafiği verilmiş.
Hı hı.
Kinetik enerji eşik enerjisinin farklı bir şekilde ifade edilmiş hali.
Hı hı.
Şimdi potansiyel enerjide biz bağların kırılması veya oluşması sonucunda oluşan ısı farkına bakıyoruz. Burada hareketine bakıyoruz. Şimdi eşik enerjisini grafikte belirtmiş.
Tamam.
İki tane doğrumuz var. Burada eşik enerjisini aşan tanecik sayısına bakacağız. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı hangisinde daha fazla? Altta kalan alanı tarayacağız. Şimdi T2'ye baktığım zaman daha fazla alanı taramış. Doğru mudur?
Evet.
Peki T1 ne kadar alan taramış?
Şurayı.
Buyurun. Değil mi? T2'de daha fazla tanecik olduğunu görüyorum. Daha fazla etkin çarpışma var.
Hı hı.
O zaman T2 T1'den daha büyük.
O zaman hızı da daha fazla oradaki.
Sıcaklıkla hız doğru orantılı olduğu için yine R2'de R1'den daha büyük olacak.
R2 derken RH2, RH1. Hocamız demişti ya R'yi de kullanabiliyoruz hız diye.
<laughs> Evet.
Ben unutmadım.
Peki katalizör nasıl etkiliyor tepkime hızını?
Olumlu etkiler arttırır, yükseltir genellikle.
Gel. Katalizör.
Genellikle adı o zaten değil mi katalizör?
İşte aslında geçen müfredatta, eski müfredatımızda pozitif katalizör, hızlandıran, negatif katalizör, inhibitör vardır biyolojide.
Hmm. Hı hı.
Belki duymuşsunuzdur. İnhibitör de reaksiyonu yavaşlatır. Ama biz burada sadece pozitif katalizör, yani reaksiyonu hızlandıran durumu yorumlayacağız.
Tamam.
Peki katalizör nasıl hızlandırıyor?
Hmm. Nasıl hızlandırır? Isıyı yükseltir mesela, olur mu? Ya da reaksiyon maddelerin çarpışmasını kolaylaştırır. Adres gösterir. Böyle böyle bu yana bu yana.
Baraj vardı ya, barajı.
Hı hı.
Barajı düşürür. Yani eşik enerjisini düşürerek reaksiyonu hızlandırır.
Ha, suyu yükseltmiyor. Anladım.
Eşik enerjisini düşürüyor, mekanizmayı bozabiliyor, kademeyi bozabiliyor. Mesela tek basamakta gerçekleşen tepkime 2-3 basamakta gerçekleşebilir.
Evet.
Veya 2-3 basamakta gerçekleşen tek basamakta gerçekleşebilir. Mekanizmayı değiştiriyor, yani eşik enerjisini değiştiriyor. Dolayısıyla daha hızlı ürüne dönüşüyoruz. Şimdi katalizörün bazı özellikleri var. Reaksiyona girdiği gibi çıkar. Yani kütlesel bir kayba uğramaz. Sadece eşik enerjisini düşürür. Reaksiyonun mekanizmasını daha demin söyledim değiştirebilir ama delta H'ı asla ve asla değiştirmez.
Değil.
Ve.
Yine grafikler. Yine grafikler karşımıza çıkıyor. Burada baktığımız zaman iki tane grafik görüyorum. Biri katalizörlü, biri katalizörsüz. Şimdi bu reaksiyonların barajları neydi? İleri aktifleşme enerjisi değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki kırmızıyla gösterilen grafikte baktığım zaman ileri aktifleşme enerjisi yani baraj daha düşük.
Daha düşük.
O zaman bu katalizörlü.
Evet.
Diğerine baktığım zaman diğerinin barajı daha yüksek, katalizörsüz olduğunu görüyorum.
Katalizörsüz. Hı.
Şimdi başka bir grafiğimiz daha var. Tanecik yüzdesi kinetik enerji grafiği. Benzer bir grafik. Yine iki tane enerji görüyorum. Şimdi direkt şu yorumu yapabilirim. İki tane enerji varsa, eğer bunlar aynı reaksiyonsa, soruda belirtecektir bunu. Aynı reaksiyonsa o zaman burada kesinlikle katalizör kullanılmıştır.
Biri katalizörlüdür, biri katalizörsüzdür.
Niye? Çünkü katalizör eşik enerjisini düşürüyordu zaten.
Hı hı.
Değil mi? Şimdi sayısal olarak düşünelim. X ekseninde 0, 1, 2 diye gitmez mi?
Hı hı.
Şöyle gitmez mi?
Hı hı.
Artış. O zaman katalizör de eşik enerjisini düşürüyorsa o zaman düşük olan katalizörlüdür.
Hı hı.
Yüksek olan katalizörsüzdür. Yine taradığı alanlara baksam katalizörlü tepkime daha fazla ürün taramış. Katalizörsüz tepkime ise daha az ürün taramış.
Daha az. Peki.
Katalizör türlerine baktığımız zaman iki türlü olduğunu görüyoruz. Homojen katalizör ve heterojen katalizör. Homojen katalizör tepkimeye giren maddelerin yani reaktiflerin aynı fiziksel haline sahip olan katalizörler.
Hı hı.
Mesela sulu çözelti, sulu çözelti, sulu çözelti, katalizörüm de sulu çözelti. Gerçi sadece girenler bölümü önemli. Şöyle çizebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla fiziksel hali aynı olduğu için homojen katalizördür.
Hı hı.
Diğer tepkimeye bakalım. Diğer tepkimede farklı fiziksel hale sahip bir katalizör görüyorum. Gaz fazında, gaz fazında platin katı.
Katı.
Ve burada farklı fiziksel hale sahip olduğu için heterojen katalizördür diyorum. Şimdi öğrencilerimiz şunu bilemeyebilir. Katalizör tepkimede nerede gösterilecek hocam? Ya okun üstünde gösterilir şu şekilde veya kademeli reaksiyonlarda en başta ve en sonda bulunur.
Hı hı. En birinci en son.
En başta baktığım zaman bir madde, en sonda da yine aynı maddeyi görmeliyim.
Aynı madde çünkü girdiği gibi çıkıyor.
Girdiği gibi çıkıyor.
Hop.
Girdiği gibi çıkıyor.
Şey kimyasal terimleri var mı diye düşünüyorum da.
<laughs>
Yok.
Evet. Şimdi normalde potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinde tek bir eğri görüyorduk. Bunda iki tane eğri var.
Şimdi ilk önce bir katalizör varmış, sonra dışarı çıkartmışlar.
Olabilir. Kademeli bir tepkime bu.
Hı hı.
Yani birinci basamak, ikinci basamak.
Hı hı.
Yani ne kadar çok tepecik varsa o kadar kademe var. 3 tane olsaydı bu tepecik 3 basamaklı.
Hı hı.
4 tane olsaydı 4. Ve burada baktığım zaman 2 tane tepecik olduğu için bu 2 basamaklı bir tepkime. Hemen bakalım. Evet, tepkime 2 basamaklı.
İkincisi doğru.
Direkt doğru. Peki burada delta H değerini nasıl bulacağım? Delta H'ı ben nasıl buluyordum?
Ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi mi?
Evet.
Sonuçta birbiriyle bağlantılı tepkimeler. Başladığım nokta neydi?
20,
Girenlerin potansiyel enerjisiydi. Reaksiyonun bittiği nokta şurası mı?
15,
Burası da ürünlerin potansiyel enerjisi. O zaman 15 eksi 20'den delta H değerim ne olacak?
15 eksi 20.
Eksi 5. Evet, doğru verilmiş. Peki reaksiyon hız bağıntısı 2'ye göre yazılır demiş.
Doğru. Yavaş olan bağıntı tercih edilir çünkü.
Çok güzel. Baraja bakıyorduk. Birincinin barajı kaçtı?
Hı hı. Düşük.
40 eksi 20. 20.
20.
İkincinin barajına baktığımız zaman 60 eksi 30. Değil mi?
Hı hı.
Aktifleşmiş kompleksle girenlerin potansiyel enerjisi arasında kalan mesafe 30.
Hı hı.
Baraj ne kadar yüksekse reaksiyon o oranda yavaş olur.
O kadar yavaştır.
O zaman 2'ye göre yazılır. Doğru.
B.
Evet.
Reaksiyonlarından hangisi en hızlıdır? Bakabilir miyim?
Barajlara bir bakın bence.
Barajlara bakalım. 50, 20. Bu. Bursa.
Değil mi? Evet. Baktığımız zaman ileri aktifleşme enerjisine bakacağız.
Hı hı.
Burası 50, burası 20, burası 70 eksi 15, 55.
50, 55,
Evet. Burasının barajı 40. Bunun barajı yine 40.
40.
Dolayısıyla burada barajı en düşük olanın en hızlı olduğunu söyleyeceğiz.
Joule muydu bunun birimi?
Joule olabilir.
Joule gibi. Yani 20 Joule'da bu yetişecek.
Kilojül verilebilir. Aynen öyle. 20 jüllük bir enerji arttırımıyla ürüne dönüşebiliyormuş.